Ne bileyim ben. Benimkisi 4 yıllık telefon. Zorla çekiyor.
Zaruri bir ihtiyaç olarak su aldık. Kaça aldık?
8.
8 liraya su alıyorsun.
Ama yanlış anladı galiba. Koşuyor şu an. Ne hadi hadi ne hadi. Beni de hadiliyor.
Benim paniğim tuttu mu?
Ben elektrik idaresini aradım.
Ay nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Bu çocuğu darladım mı? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün bir deney yapıyoruz.
Evet.
Aklımıza gene bir şeyler geldi bizim. Bir kurtlandık. Sosyal deney de denebilir aslında. İnsan olarak sosyal varlıklar olduğumuz için bir takım sosyal ihtiyaçlarımız var biliyorsunuz.
Açıklama çok iyi ya.
<laughs> Bir antropolog olarak ancak böyle açıklayabilirim.
Çok iyi bir dayanağımız var şu an.
Biliyorsunuz böyle ülke acayip bir ekonomik durum içerisinde, yani böyle yuvarlanarak yokuş yukarı gidiyoruz yani. Eskiden mesela şöyle bir izin gününde insanlar istediği gibi bir vakit geçirdi. Mesela çıkıp böyle kendini hiç kısıtlamadan işte bir kahvemi içeyim, bir kitabımı alayım, şurada bir yemek yiyeyim.
Bir yemek yiyeyim. Tişört beğendim alayım.
Ya da işte ekstra bir şey, böyle bir ihtiyacımı alayım. Bunları düşünmeden yapardık ve bunu her hafta yapabilirdik. Şimdi bunu yapamıyoruz. Şimdi böyle elemen gerekiyor yani, çok fazla kendini özgür bırakamıyorsun ve lüksten bahsetmiyoruz kesinlikle, lüks şeylerden.
Tabii elemen gerekiyor bir şeyleri. Ya yok. Normal alışverişte yani bir yerde bir mesela mekanı beğendiğin için gidip yemek yiyordun. Hesabı ödeyene kadar fiyattan haberin olmuyordu.
Tabii ki sadece menüyü seçiyordun veya kitabı alıyordun yani bakmadan.
Kahve içmek istiyordun, içiyordun. Yani çok basit. Tabii ki.
Şöyle yapalım dedik. Bu tabii bir simülasyon olacak. Gerçekten yapmayacağız. Bugün kendimizi kısıtlamadan canımız ne istiyorsa onu yapacağız. Yani kısıtlama derken tekrar ediyoruz. Lüks değil yani. Dedim Rolex saat böyle abartı değil ama hani bir dolaşmaya çıktığınızda boş gününüzde ne yaparsınız?
Asla.
Bir ne bileyim bir bileklik aldım mesela veya iki kitap aldın, kahve içtin, bir yerde oturdun falan, bu tarz şeyleri düşünmeden hani şunu da yapmayayım, İçimden ne geliyorsa yapıp eve döndüğümüz zaman bu bize ne kadara patlamış, yani bunu yapsaydık ne kadara patlamış olacak diye.
Ya çok basit kendini şımartacak ufak tefek şeyler. Evet evet.
Biz bir şeyleri yaptıkça, yani daha doğrusu işte yapar gibi yaptıkça ekranda sağ köşede bu total birikecek, devamlı orada duracak.
Alışveriş oldukça
Bakalım eve döndüğümüzde bu bize ne kadara patlamış.
ortaya nasıl bir rakam çıkacak? Bir tahminimiz var. Bakalım yakın mı olacak, uzak mı olacak belli olmaz. Göreceğiz.
Hadi bakalım başlıyoruz o zaman.
Şimdi alışveriş dedik, simülasyon da dedik halbuki ama yanlış anladı galiba. Koşuyor şu an.
Hadi.
Ne hadi hadi ne hadi. Geliyorum. Beni de hadiliyor. İyi hadi geliyorum.
Şuradan başlayalım mı?
Hiç hiç hiç. Lüks değil dedik ya.
<laughs>
Allah aşkına.
Kitapçıya gireceğiz, onda <laughs> farkı yok. Şimdi bizim olmazsa olmazımız böyle bir tatil günü dışarı çıktığımızda mutlaka kitapçıya uğranır ve kitap alınır.
Evet. Yani bu bizim için bir şarttır. <laughs>
Evet, aynen öyle. Bir girelim bakalım bakalım neler oluyor. İndirim de varmış. Seçili yayın evlerinde indirim var. Evet ama ben tabii buradan bakacağım mutlaka bu iş. Bitki ulusu ne kadarmış?
65.
Tamam, hoşuma gitti şu anda bu.
Şimdi ben Hans Fallada seviyorum.
Zeynep Gümüş.
Alıyorum dediğim noktada 230 lira.
Bak hoşuma gitti şu an.
Alıyorum. 100 lira.
Şimdi yıllar önce baskısı bittiği için yeni baskısını görünce insanın hoşuna gidiyor. Bakıyoruz. 125 lira. Bunu da almış olayım.
Şimdi ikişer tane kitap aldık.
Evet.
Ben bitki kitabı aldım. Bir de Dünya Edebiyatı'ndan kitap aldım. Hoşuma gitti. Sen bilim kurgu kitabı aldın.
Bir tane de Dünya Edebiyatı. Hans Fallada'nın bir kitabı.
Aynen. Şahane ve zaten yekünleri gördünüz.
Evet, garip garip rakamlar çıktı ortaya.
Aynen öyle. Devam ediyoruz şimdi gezimize yani.
Gezeceğiz.
Bakın mesela bunlarda hiçbir problem yok. Bedava her yerdeler. İstediğiniz gibi alabiliyorsunuz.
Kediye konuşuyor. Çek çek. Arkanda da var ha. Bunu da çek. Kedi çekici. Sana kedi çekici diyebilir miyiz?
<laughs> Bakar mısın?
Bana tam tersi yapıyor.
Hangimizin kamerası daha güzel çekiyor?
<laughs> Ne bileyim ben. Benimkisi 4 yıllık telefon. Zorla çekiyor.
Şu olayı çok seviyorum ben. Ne kadar güzeller. İşte bu sanatçılar için çok uğraştım zamanında. İnşallah gene uğraşırım. Yani gününüze güzellik katıyorlar. Güzel. Biz bu arada az önce kitapları seçili masadan almadık. O yüzden indirimden faydalanmadık. Ama beğendiğimiz kitaplar yoktu o yüzden. Şimdi ben bir üzerime bir bakınacağım şöyle. Şöyle bir tane uzun salopet zamanında çaldırmıştım. Arabadan <laughs> tatil dönüşü çalınmıştı. Normal kot olarak uzunluğu düşün. Hep böyle aklımda. Şu mesela çok güzelmiş. Bak. Fiyatını gördün mü? Şuradan şikayette bulunabiliyor muyuz?
Telefon ne telefonu ya?
Bilmiyorum ama yani açıp böyle söylesin.
Matrix mi?
Olabilir. Evet, ben buradan bir şey beğenemedim ama eskiden çok şey aldım. H&M var karşı tarafta. Bir de oraya bakacağım. Beğenemedim. Bu arada şu şey çok sinir oluyorum. Hani diyor ya mesela 120 liradan başlayan fiyatlarla.
Evet.
O başlayanı gerçekten mikroskobik olarak yazıyorlar ve insanlar kanıyor. Yani bunun paran olmasıyla olmamasıyla bir alakası yok aslında. Ben sinir olurum eskiden beri yani.
Kumpas gibi bir şey ya. Bunu biraz belli etmen lazım.
Ve o 120 liralık bir şey asla orada olmaz. Yani 120 liradan başlayan fiyatlarla diyorsa eğer orada en az 300'den başlıyordur.
Bir de o var.
Orası kesin. Ve gidersin gidersin yukarıdan böyle kocaman puntolarla 120 lira yazar. Altında başlayan fiyatlarla yazar yani.
Hemen.
H&M. Lütfen doğru söyleyiniz.
Hemen.
H&M. H&M'e bakayım. Eskiden zaman bakardım. İsviçre'de yaşamadığımız için hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir bakalım bakalım neler var neler yok. Beğenmezsem ama ben artık alışveriş alma, yani bir şey alışveriş yapma şeyimi kaybettim ya sene içerisinde, bilmiyorum. İhtiyaç olmadan hani şey yapmak istemiyorum hiç. Ama böyle hani eşofmanlarla falan gelirseniz bana, böyle eteklerle şunlarla falan düşünebilirim yani, bilemiyorum. Ben şöyle düz elbiseleri severim.
Tek parça ve düz.
Tek parça aynen, bir bakayım. Evet, 329 lira. Bunu kendimi şımartıyorum.
Hoşuna gitti bu elbiseyi alıyor. Ve bir yandan da yürüyor.
Ha, bu da çıkıyor.
Sonra çıkıyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Kadın nereye gidiyor? Kasa lütfen. Zeynep için dayanılmaz bir şey. Kişisel bakım ürünleri. Bak.
Yeni almıştım zaten.
Tamam. Bunu kaça alacağız?
Hala aynı.
Bak bak.
259 lira. Ah kıyamam ben sana. Pıstık. Kremim bitmek üzere, o yüzden 259 liraya indirimli halini kadar alıyorum.
Evet, o kreme bayılıyor çünkü.
Bak tester. Şimdi benim şampuanım falan bitti. Onları önce bir alayım. Gayet insan şeyler değil mi? Hemfikir miyiz? Tabii ki sen de bak istersen bir eksiğin varsa. Ben şampuanımı burada düşünmeden alıyorum. Şu an 60 lira ucuz yalnız ha, hakikaten.
Her normal insanın alacağı gibi. Şu an 60 lira olması yarı yarı alan.
Evet.
Alayım mı? Ama o değil o.
O.
Kaldır onu. Bak Clear Man. Başka bir şampuanı yerine koymuşlar.
Tamam. Bunun devam nerede o zaman?
Aşağıda.
Şurada. Arkadaşlar şampuan alıyoruz yani şampuan 160 liraya şampuan alıyoruz. 108 liraya şampuan alıyoruz.
Şimdi normal erkek ihtiyacı bunlar. Ne kadarmış? 77,50. 77 lira 50 kuruş. Bir de bunun bıçağından alsan, iyi bir şey alacağım desen 94 lira. Hadi bakalım.
Ya sen yeter ki siz sevin. Siyah kedilere bayılıyorum.
Bir avuç ya.
<laughs> Kameraya bakıyor. Çocuk.
Ha pati ver.
Küçüklüğüne yani elimize orantılayarak bakabilirsiniz yani. Kamerada biraz büyük gözüküyor.
Şu dünyadaki tek bedava şey sizsiniz galiba.
En güzelisiniz. Gerçekten parayla satın alınamayacak bir mutluluksunuz yani. Yalnız burası çok güneş ve beni çok rahatsız etti. Bir şeyler yiyelim ama ne yiyelim yani bilmiyorum. Şimdi burada bir Mexican foods. <laughs> Benim genelde hiç alışkın olmadığım bir yemek, hiç yemedim yani ben taco, bilmiyorum.
Takocu. Güzel ya.
Ne yiyebiliriz burada? Tavuk asado burger menü.
Yani güzel.
Sen tavukları seviyorsun.
Ben tavuk olan her şeyi yerim.
Süper kanka menü. Biz kanka değiliz. Yiyemeyiz onu.
Geç, sevgili menüsü de yok.
<laughs> O zaman biz gidelim, başka yere gidelim.
O zaman olmadı.
Happy Moons'a falan da gidebiliriz aslında.
Olur. Az ileride zaten.
Saat 7 ve yürüyemiyoruz sıcaktan şu anda. Böyle bir köşeye oturduk.
Yorulduk ya.
<laughs> Karar veremedik yani, para bol ya, nerede yemek yiyeceğimize karar veremedik şu an. Günaydın'ı beğenmedik, Happy Moons'u beğenmedik. Kırıntıda bilmiyorum, şu an bir düşünüyoruz kırıntıda yiyelim mi falan diye. Takocuyu geçtik, yiyemedik falan.
Takoları biz beğenmedik.
Dolaşıyoruz yani bakalım. Geçen gün hani havanın böyle inanılmaz oldu. Gece bile 40 derece olduğu bir gün vardı ya.
Evet, müthiş bir geceydi.
Kabus gibi bir gün geçirdik yani.
Bizim için gerçekten dehşetli bir geceydi.
Evde akşamüstü ne doğru böyle burnuma yanık kokuları geldi.
Evet, ev yanmış.
Dedim bir yer yanıyor herhalde. Bir yer yanıyor dedim, apartmana baktım falan. Sonra cama gittim, camı açmaya pimapenlere dokundum ve perdelere dokundum. Perdeler yanık kokuyordu arkadaş. Sıcaktan perdeler yanık kokuyordu.
Bizim ev güney cephesine bakıyor ve bütün gün güneş alıyor. Yani öyle böyle değil.
Ve ben panik atak tuttu bende. Dedim ki akşam dışarı çıkalım. Geldi işte yemek yedik, dışarı çıkacağız. 8 gibi elektrik kesildi. Sadece bizim apartmanda kesildi. Her yer yanıyor.
Evet, anlamadık. Bina yoktu yani. Elektrik yoktu.
Neyse dedik beklemeyelim biz gidelim. Çıktık dışarıya. Dışarıda hava alacağımızı zannederken evden daha bunaldık 40 derece.
Dışarısı böyle fırın gibiydi.
İçecek bir şeyler alalım dedik. Alamadık. Kalabalık, Migros bilmem ne böyle delirdik yani. Sahile gittik. Caddebostan sahiline oturacak yer yok. Çok
Otursam bile deniz suyuna bir şey olmuş, kokuyor.
lağım kokuyor. Çok pis. Yani her tarafta Afganlar şeyler falan böyle rahat edemiyorsun. Oturamadık, bir şey yiyemedik, <laughs> içemedik. Sinirlendik. Tam geri dönüyoruz. Şu karşıdaki caminin orada bu yoldan, görün bu yoldan bir de bu yoldan gelen araba göz göre göre birbirlerine çarptılar ve biz de tam o ışıklardan karşıya geçiyorduk.
Gelen vatandaş.
Dedik ki yani göz göre göre çarpacak halleri yok herhalde birinden biri.
Böyle bakıyorum arabalara ama
Ya çarpmaz falan diyoruz. Bir metre mesafe var yani. Ne o hız kesti ne öbürü yani ve birbirlerine girdiler, biz geri sıçradık.
korkunç.
Yarım metre mesafe kaldı yani üstümüze çıkmalarına.
Çok kötü bir andı yani. Rezil bir durum.
Yani şaşırdık çünkü indiler bir de şey yapıyorlar. Benim hakkım senin. Ya tamam senin benim hakkım olabilir ama insan gayri ihtiyarı karşı taraf durmuyorsa durur yani, değil mi?
Görür yani.
Çok saçma geldi. İki tane böyle çocuk indi arabadan. Son model arabalar.
Arabalar yaklaşık evet 5-6 milyonluk arabalar, ikisi de haşat oldu. Çünkü çok hızlı yani. Bayağı hızlı çarptılar. Biri ışıktan iniyordu, diğeri de yoldan hiç durmadan indi aşağı. Takır tukur vurdular birbirlerine ve indiler birbirlerine hesap sormaya başladılar. Ya ikinize birden sormak lazım.
Yani çarpışan oto gibi hani böyle Luna Park'ta olur ya, bilerek çarparsın, öyle çarptılar. Neyse sonra eve döndük. Dedik ki yani ne bileyim kaza tehlikesi atlattık, bir şey yiyip içemedik, mahvolduk.
Sağ salim eve gidelim dedik.
Dedik ki duşumuzu alırız, otururuz, pırpırımızı açarız falan böyle. Bir gittik ki elektrik hala yok. Hala sıcak, nefes alamıyorsun. Benim paniğim tuttu mu?
Ben elektrik idaresini aradım.
Ay nefes alamıyorum, nefes alamıyorum, bu çocuğu darladım mı?
Elektrik idaresini aradım. Dedim arkadaşlar yani böyle böyle durum var. Tamam dediler, ilgileniyoruz. İşte hatta bekledik. Sonra geri dönüşleri şu şekilde oldu. İşte sizin orada beklenmedik bir arıza oldu. Evet. Saat 3'te elektriğin gelmesi bekleniyor.
Heyecandan hani uyumayayım diye bilgisayarı açmış. Ama ben evde dört dönüyorum. Bir oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Ay nefes alamıyorum. Ay ne zaman gelecek, ne olacak falan. <laughs> Zülfikar de işte bilgisayarla görünce iyice benim tepem attı. Ya ben burada panik atak geçiriyorum, sen ne yapıyorsun?
İyice sinirlendi bana.
O da diyor ki şimdi uyursam kızarsın diye kendimi uyanık tutmaya çalışıyorum. Tamamıyla.
Evet, bir ara içimde geçti. Ona da kızdı. Haklı çünkü.
Yani çünkü ben senelerdir böyle bir atak, yani böyle bir şey geçirmemiştim. Çok fena oldum. Nefes alamıyorum. Kafamızı gidip buzluğa falan sokuyoruz.
Aynen ya.
Çok kötü bir yani.
<laughs> Buzdolabı çalışmayı durdurduğu için sular da ısınmaya başladı.
Evet, hiçbir şey yok. Yani duş alalım dedik, karanlık maranlık ama o da olmadı.
Karanlıkta duş alamazsın. Görmüyorsun hiçbir şey.
Ve son zamanların en sıcak gününde bizde elektrik olmaması bizi iyice böyle bir dellendirdi yani. Şimdi şuradan geçerken aklıma bu hadise geldi.
O geldi aklımıza.
Bunu anlatmasak olmazdı yani.
Gece 3'te de dedikleri anda elektrik geldi.
Saat vermişler, 03.01'de gelecekti elektrik. Garip bir şey yani.
Ve o saatte geldi.
6 saat boyunca ne yaptılar bilmiyorum. Zaruri bir ihtiyaç olarak su aldık. Kaça aldık?
8.
8 liraya su alıyorsun caddede. Ağzımda şeker var, kusura bakmayın. Şimdi şeye karar verdik. Takocuya gidelim dedi Zülfikar.
Evet.
Ben daha önce yemediğim şeylere karşı böyle hep şeyimdir, mesafeliyimdir ama hadi bu sefer dedim bir çılgınlık yapalım.
Ya bana güven dedim, o da sağ olsun <laughs> güvendi. Ya çünkü şey baharatla arası yok Zeynep'in, acıyla arası yok.
Evet.
Ona dikkat ederek de yenebilir yani.
Hayır, sevgili menüsü yok diye şey yapmıştık ya ama değişiklik olsun, kanka menüsü yiyeceğiz.
<laughs>
Yiyeceğiz, menü öyle. Kanka menüsü de 500 liraydı arkadaşlar.
Ay hadi tamam.
Kanka menüsü, şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Ondan sonra canımız bir sinema çeker gibi yani. Şurada Caddebostan Kültür Merkezi var. Eskiden ben bayağı da sinemaya gitmiyorum. Belki orada bir şey buluruz kafamıza göre. Tiyatro, sinema.
Gidelim. Son zamanlarda çünkü Barbie ile Oppenheimer herhalde vardır yani.
Heh, aynen.
İkisinden biri olur.
Ona gidebiliriz. Şimdi biz önce bir yemek yiyelim, sonra Caddebostan'da buluşuruz. Kültür Merkezi'ne geldik. Yakınımızda olduğu için geldik.
E tabii canım ya, caddedeyiz nasıl olsa ne olacak? Kedi tanıştırayım.
<laughs> Dikkat, kedi var değil mi? Üstte kedi var ya. Bugün siyah kedilerden yana şansımız açık.
Kara kedi.
Bütün ihtiyacı olan şey şu arkadaşlar ya. Bütün ihtiyacı olan şey şu. Evleri kaldırıp atanlar oluyor. Yani keşke bana denk gelseler. <laughs> Yani şu kadarcık. Bir de yemek ve su, bak kapları var burada. Suyu biraz kirlenmiş ama belki biraz üzerine ekleyebiliriz.
Ekleyince de geliyor hemen. İç iç biraz koydum ama.
O kadar var. Tatlım. Senin yavrunu görmüş olabilir miyiz? <laughs> Aşağıda.
O senin mi? Senin çocuk mu lan o? Ama yok, gözleriniz benzemiyor.
Ha, tırmıkçı bu da. Bak o da tırmıkçıydı. Kediler tırmık atıyor, kediler tırmık atıyor diyorsunuz. Ben size açıklayayım. Kediler olup olabilecek en, ya da köpekler en kötü canlıyla karşılaşıyorlar ve kim bilir daha önce neler yaşadılar. Sizin elinizdeki bir şeyle ona saldırılmış olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ya da bir önceki insan ona tekme atmış olabilir. Bilemiyorsunuz. O yüzden yaklaşınca sizi tırmaladı diye bir anda kötü oluyorlar yani.
Hiç alakası yok. Kendini savunuyor adam hayvan.
Bilemiyorsun 5 dakika önce ne olduğunu veya senin üzerindeki bir şeyin onu ne çağrıştırdığını bilemiyorsun. O yüzden mesela bir hayvanı severken de onun üzerinden doğru yaklaşmayın. Yani kendi seviyesine çömelin ve mutlaka önce şu şekilde parmağınızı ya da yumruğunuzu uzatın. Gelmesini bekleyin yani. Geliyorsa zaten geliyor. Gelmiyorsa siz ona bir anda elinizi uzatıp sevmeye çalışırsanız, özellikle gıda altı, işte popo tarafı, arka tarafı severseniz tabii ki saldırıya uğrarsınız.
Ürküyor. Popo. Karın.
Öyle de olmak zorundalar. Ben hep söylüyorum, biraz korkak olun, biraz saldırgan olun diye zaten. Çünkü insan var karşılarında. Bu konuya da böyle açıklık getirdikten sonra sinemaya doğru <laughs> geçebiliriz.
Seni kitapçıda kitap bakmak yerine sohbet ederken bulduk az önce.
Ya tanıdık kitapçı var çünkü.
Eski bir arkadaşımızı gördüm, biliyorum Yusuf'u gördük.
Evet tabii.
İyi de oldu gördüğümüz, sevindik.
Sevginin.
Şimdi arkadaşlar sanatın öyküsü ben okuldayken almıştım mecburen zamanında ve çok rahat bir şekilde almıştım. Hiç beni de koymamıştı yani öğrenci harçlığımla almıştım.
Tabii canım.
Şimdi ne kadar fiyatını?
Şimdi bu cep boyu. Bu 650 lira şu an.
650 lira cep boyu.
Büyük boyu şu an 950 lira olması lazım. Ya 900-950 o civarda.
Yorum yapmıyoruz bu kadar. <laughs>
Aa, Beagle'ın yolculuğu.
Harika. Aa, harika. Çok güzel. Bir anda fark etmedim. Ben jeton geç düştü. Bir dakika dur.
Ya Evrimin gemisi Beagle.
Ya çok güzel. Ne kadar acaba? Alıyorum o zaman. 200 lira ben bunu alıyorum. Semboller 450 lira olmuş.
Şu.
Semboller kitabı arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi açlık oyunları.
Ama 17 Kasım.
<laughs> Oppenheimer. Saat kaç şu an? Saatimiz kaç?
8'e 10 var.
Zaten bir tek 9'da 10 geçe var burada.
Bunda seans yok. Öyle yapalım.
Girelim mi? Girelim.
Fark etmez. Okey.
Bir tane de film izleyebilelim yani. İzin günümüz.
Araya kaçsın bir tane, evet.
Aynen bir yerde film seyrettik. Bunun da yekününü görüyorsunuz şu anda. Kitap gördü. Kitapla kahveyi görünce şimdi
Hı.
bir şey yapmak istedik, görmek istedik yani. Aa çok güzel olmamış burası. Ben karamel latte içeceğim ve Nero Brownie çok güzel gözüküyor. İstersen iki tane alabilirsin. Yani bir tane bir bana.
Olur.
Sen ne içiyorsun?
Sence?
Filtre kahve içiyorsun. Aynen. O zaman biz burada filtre kahve, iki tane Nero Brownie, bir de latte.
Karamel latte. Hı.
Bunların da yekünü bir koyalım. <laughs>
Yazalım efendim. Hamile.
Eyvah, eyvah.
Hamile.
Bebekleri gördünüz mü bebekleri? Bıyıklı ya. Bir dişi kedi bıyıklı olur mu ya? Bak bak. <laughs> Ay surata bak. Hadi görüşürüz. Çocuklara dikkat et.
Şimdi az önce sinema ve kahveyi de hani etkinliğimize ekledik. Günü bu şekilde noktaladık sayılır. Yani günde yapabileceğimiz önemli şeyler bunlar.
Yani şimdi eve doğru dönüş yoluna gidiyoruz. Bu arada bu masraftan hiçbirine yol masrafı falan eklenmiyor. Çünkü evimizin yakınında Bağdat Caddesi'ndeyiz.
Evet evet.
Yani şey diyebilirsiniz, niye Bağdat Caddesi hani pahalı, ama biz hem yakın yürüyerek gelmek istedik hem de yani franchise yerler, markalar zaten her yerde aynı.
Yakın. Evet. Zincir yerlere uğradık.
Her yer aynı, nereye gidersen git aynı parayı vereceksin ve insan izin gününde çok fazla yorulmak zaten istemiyor yani, evine yakın yer. Biz de Bağdat Caddesi'nin yakınında oturduğumuz için Bostancı Küçükyalı'da buraya geldik yürüyerek.
Yürüyerek geldik. Burada neler yapabiliriz ona baktık. Bir şeyler de yaptık.
Yani işte kitap aldık, bir iki ıvır zıvır hoşumuza giden şey aldık. Kişisel ihtiyaç temizlik malzemeleri, bakım malzemeleri bitmişti evde, onları aldık.
Evet.
Yemek yedik, kahve içtik, yanında kekimizi yedik gayet normal bir şekilde.
Tabii sinemaya da gittik.
Sinemaya gittik, birkaç kitapçı gezdik, arkadaşlarımızı gördük falan.
Çok normal.
Çok rutin şeyler yani, normal şeyler, hiç ütopik hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Şimdi eve doğru gidiyoruz. Tüm masraflar yol parası dahil değil. Yürüyerek geldik, yürüyerek gidiyoruz.
Tabii canım.
Şimdi bir anda evde belirivereceğiz.
Evet, evimizdeyiz nihayet. Birazcık yorulduk. Enteresan bir deneyim oldu ve totali şu anda tabii kafadan söyleyemiyoruz.
Evet.
Yani video günü olduğu için bu.
Evet.
Siz muhtemelen görüyorsunuz şu an. Yaklaşık olarak tuttum bilmiyorum ama biz 3000 civarı, 3000'e yakın bir para harcadığımızı düşünüyoruz.
3, 3,5 falan gibi bir şey bizim tahminimiz o yönde. Acaba ne çıkacak? Çıkan her rakam sürpriz zaten.
Çünkü bir de işte market alışverişi falan yaptık dönerken. Onlar da normal tatil gününün hani keyfi, belki ne bileyim marketten bir şey aldın, yedin falan.
Şey, çok ıvır zıvır yani çok basit şeylerdi onlar.
Hepsini toplayacağız, yan tarafa vereceğiz. Acaba ne tutmuş? Demek istediğimiz bu. Biz bunları eskiden çok daha rahat her gün, gün aşırı, her gün yapabildiğimiz şeyleri şu an kaç paralara yapıyoruz?
Tabii canım yani.
İşte asgari ücretli bir insan ne yapıyor?
Yani böyle bir şey mümkün değil yani bu olamaz yani.
Ayda bir kere bile yapamaz yani, onu düşünürseniz ayda bir kere bile yapamazsınız. Yorum yapılacak bir şey yok. Her şey ortada.
Tabii siz yorum yapmakta serbestsiniz. İstediğinizi yazın.
Zaten yorumlarınızı bekliyoruz yani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizde durumlar nasıl? Arkada bonusu görüyorsunuz. Şöyle biraz bana yaklaş.
Bonus arkada şu an meşgul ama.
Biz şimdi yorgunluk atacağız.
Evet.
Haftaya gene enteresan bir fikir olabilir, değişik bir mekan olabilir, konuk olabilir.
Hiç bilmiyorum.
Sen bir şey söylemek istiyor musun? Yok.
Yok, ben sadece şunu diyeceğim. Yani bu durumun farkına varmışsınızdır zaten. Mesela toplayınca ne kadar korkunç bir şey çıktı ortaya. Ben daha başka bir şey söylemek istemiyorum.
Yorumsuz. Sizin yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.